Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir İnto the Dead 2 bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu İnto the Dead 2 bölümünde yan hikayeler kısmında en son biliyorsunuz ki Reckoning'e başlamıştık. Bu bölümde sizlerle beraber yan hikayedeki Reckoning hikayesinin kalan seviyelerini de tamamlayacağız ve ardından da Reckoning hikayesini de sizlerle beraber bitirmiş olacağız. Daha fazla İnto the Dead 2 videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan benim yapmayı kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Videoya başlamadan önce her zaman olduğu gibi silah sandığı açacağız. 1700 altınımız var zaten. Bunları silah sandığı açmaya kullanacağız. XM Titan, M2020, Testere Diş, Ash, Inferno, Hammerhead, Colossus. Hatta artık onu da alabiliyoruz ekstradan. Arna AK-12, Kader falan derken Alpha Omega, Javelin, Justice, MGN, G911, A45 ve ardından da sürpriz bir şekilde oyun bizi XM4 Titan parçasından 25 tane patlattı. Çok güzel oldu. Devam ediyoruz tam gaz. Evet, PP20, Cobalt, Defender, White Spar, Bağışlanma, Brute Double, Predator, Bandit, Militia, G911, Hammerhead yine, Cupboard, Archie Shock, M2020, Spectral, Predator'dan da 25 tane daha patlatmış oldu oyun bizler için. O zaman fazla vakit kaybetmeyelim. Günlük giriş kısmından zaten ben ödüllerin hepsini alıp buradan yüzlü silah sandığı çıktığını söylemiştim zaten. Çok da güzel şeyler çıkmadı açıkçası ama genel olarak ödüller güzeldi. O açıdan beni bir tatmin etti. Şimdi Reckoning kısmından tam gaz devam ediyoruz. En son 5. seviyede kalmışız. O zaman vakit kaybetmeden Cerrah'da da 15. seviyeye çıkardım. Artık Cerrah da çok daha güçlü. En azından bir 15 seviye ekstradan bir silahımız var. Para biriktirdikçe şey yapacağız zaten. Derken bu arada bizimki kaptı. Ardından da hop direkt olarak gırtlaktan boğazını kesiyor. Hak etti bu arada. Siz kim köpek öldürmeye çalışıyorsunuz? Evet, yatakta kalmalıydın derken evet, silah sesleri. Arkamızdan yardırıyorlar. O zaman bizim de yardırmamız lazım vakit kaybetmeden. Zaten genel olarak mesafelerle çok uzun olmadığı için oradan yırtıyoruz. Derken bu arada makine tüfeklerle, araçlarla vesaire kovalıyorlar bir de. Oha. O zaman kaç. <laughs> Allah ne verdiyse kaç. Yardır abi. Şöyle zombileri öldürmeye çalışalım çünkü puan kazanmamız lazım. Buradan gidersek ölmeyiz inşallah.
Tamam, ölmedik. Tamam, güzel. Yırttık. Yani nereye kaçacağımız aslında az çok değil, bayağı bariz bir şekilde belli. O yüzden de bir sıkıntı çekmiyoruz. Şöyle bir şarjör ekleyelim. Şöyle varili de patlatalım. Patlatmak çok bir işe yaramadı ama olsun da o. Maksat renk katsın işte. Evet, ekstradan bomba da geldi. Atayım bari şöyle. Maksat zombi öldürelim. Bir de çok fazla mermi harcamak zorunda kalmayalım. Çünkü bu oduncu gömlekli zombiler beni birazcık tilt ediyor. Birazcık değil, bayağı tilt ediyorlar hatta. Dışarıda kal. Vallahi ben giriyorum buradan ya. Vallahi ben buradan giriyorum. Zaten yırttık galiba. Aynen yırttık, güzel. Yani zor bir seviye değildi o kadar. Silahlarımız da gayet iyi seviyede olduğu için hayatta kalabiliyoruz. Aha bu arada. Kaç. Aha da bu arada maden gibi bir yere girdik galiba. Yo, girememişiz. Bayılmışız be.
God damn.
Afallamışız. Abicim koşsana içeri. Koş, öleceksin koş. Okluyorlar bir de. Aha bomba falan da attılar hatta. Aha da şimdi bir maden arasında kaldık. Bir bu eksikti zaten. Bir bu eksikti, maden arasında da kaldık. O zaman hemen seri bir şekilde devam edelim. Az kaldı zaten hikayenin bitmesine. Çok da puan kazanmayı beklemiyorduk zaten. 67 gümüş. Geriye kaldı 2 seviye. Biz aynı silahlarla devam edelim. Çünkü yoksa hayatta kalmakta sıkıntı çekeriz. Amaç hikaye deneyimlemek.
Soldier.
Sen kendi asker mi diyorsun mu?
Goddamn waste of space you are.
O çavuş kim ya?
Get moving.
Çavuş ne alaka?
Go!
Allah Allah. Ne oldu lan? Nefes almaya çalışıyor Mason.
Damn it.
Yani olabilecek en kötü senaryo oldu şu anda.
Oh.
Aha da ok saplanmış lan kolumuza. Aha. Parçası kaldı.
This fucking night.
Bence de ne gece ama. Evet, okun <laughs> gövde kısmını çıkardık da sapını çıkartamadık. Yaralıyız artık. Tabii bizimkinin çok da umurunda değil. Hak ediyorsun Mason. O kadarını hak ediyorsun. Yani bir ok saplanmasından fazlasının olması gerekiyor aslında da. Neyse. Hikayenin nereye gideceğini merak ediyorum. O yüzden ölmemen lazım. <laughs> En azından seni öldürtmememiz lazım desem daha doğru olur. Ya ondan yana bir sıkıntı yaşanmaz bu arada. Hayatta kalırız. Tamam güzel, hayattayız. Dikkatli olalım ama. Sık abi. Zaten mermimiz çok ya, problem yok. Silah da güçlü olunca. Ama işte bir 17. seviye falan çıkarsak belki öküzlere de tek atarız. Yani tek dediğim 3 mermide öldürürüz anlamında. Tek sıkışta.
Ana yukarıda mermi varmış ya la. Yukarıda mermi varmış. Hü. Kaçırdık onu. Olsun, yine mermi aldık ama. Ekstradan bombamız da oldu. Gerekli durumda kullanırız. Çekinmeyiz. Bunlar ölmüyor ya. Bunlar harbiden ölmüyor ama. Allah'tan şans mermileri işe yarıyor da tek atıyor. Yoksa çok problem yaşardık. Bir de bomba atalım. Çünkü neden olmasın. Güzel, hayattayız. Yani shotgun'a bile gerek kalmıyor. O kadar iyiyiz yani. Shotgun'a bile gerek kalmıyor. Evet, bu level'da geçtik.
Oh, you gotta be kidding me.
Ne oluyor abi? Lağım mı? Ha, sıçanlar. Okey. Ya Mason sen de ağlayıp üfleyip puflayıp durma ya. O ne lan? Mutasyonlu zombi mi? Neyse geçtik abi. Ekstra bir şey yaşanmadı. Ben ekstra bir şey yaşanır mı? Birileri sıkar mı falan bir şeyler bekledim de. Beklediğim olmadı. <laughs> Mason'ın nefes aldı en azından. Evet, son seviye. Ha, burada sadece fener aşaması. Okey, dümdüz gidiyoruz. O zaman şöyle yapalım. Ayrıyeten de yangın çıkarma mühimmatı alalım. Çünkü silahın hasarı biraz düşük. Biraz düşük yani. O yüzden yangın çıkarma iş yapar. Zaten sadece sağ sol yapacağız. Dikkatli olmamız lazım tabii yine. Tek atıyor muyuz öküzlere bu arada ya? Yangın çıkarma mühimmatıyla. Bunlar ölüyor zaten. Şu usturalı zombiye 4 tane sıktığımızda ölüyor. Tamam, öküzler tek yemiyormuş abi. Şunlar yiyor. Allah razı olsun. Tamam. Arada Harbinger'ımıza da geçelim ama. Arada Harbinger'a geçmek lazım. Şunları öldürelim. Sen nasıl ayaktasın lan? Manyak. Tamam, mermimiz az. Kullanmayalım. Ama şunlara kullanırım. <coughs> Bunları öldürürüm. İki mermi de ölüyorlar çünkü. Güzel. Ama abicim ateş etsene. Niye yarım saatte mermi şey yapıyorsun ya? Mermi yükledi ateş etmiyor lavuğa bak ya. Nasıl bir cooldown süresi varmış mübarek. Neyse güzel. Hayattayız genel olarak. Yani bıçağımızdan olduk ama hayattayız sonuçta. Şöyle arada Night Vision'ımızı da açalım. Ama yani çok da bir işe yaradığı yok aslında. Renk katıyor mu? Evet. Ama onun dışında bir esprisi açıkçası yok. Yani ihtiyacım yok desem yeri. Direkt gerçek görüşümü kullanmayı yeğlerim. Ama böyle zombileri tespit etmek bir tık daha kolay oluyor. Ama zaten görüyoruz hani neyin ne olduğunu.
Kaç vuruşta ölüyorsun? 7. 7 mermide anca ölüyor. Usturalılar bile 4'te ölüyor. 4'te. Kafası kopuklar bir tık daha kolay ölüyor. Okey, tamam. Hayatta kaldık. Güzel. Başardık abi. Yırttık. Vallahi yırttık. Ne olacak şimdi? Hikayenin sonuna geldik. Kapı gibi bir yer. Aha.
<sighs>
Aha. Etrafımız sarıldı. Etrafımız sarıldı. Aha da bu arada Silas da karşımızda. Hayatta kalacağımızı nereden biliyordun lan? Pushed. Belki ölecektim.
Hey, fellas.
<laughs> Merhaba millet.
Beautiful morning, ain't it?
Evet, güzel bir sabah. Aynen. <laughs> Bir şey olacak mı?
Go on then.
Ha. Karşılık vereceğim mi? Onurlu bir şekilde öleceğim mi?
Friend?
Ha, hala bizde görünmemiş hesabım var yani. Okey.
We're just getting
Gitti şapka. Bir de daha yeni başlıyoruz diyor ya. Ne, ekstra bir yan hikaye falan mı gelecek acaba? Ardından işaret verdi. Ve ardından Reckoning. Yeterince eğlendim mi?
Prepare yourself.
Fate kim ya? İşkence ediyorlar belli. Konuşmalardan anlaşılıyor en azından, ben pek ses duymuyorum ama siz duyuyorsanız sıkıntı yok. Evet, Reckoning. Artık yazı geçebilir mi? Ekstra bir cutscene bir şey var mı? Varmış. Aha. Uyandık abi.
<sighs>
Sen kimsin lan?
I don't fucking believe it.
Tanıdık mı? Aa, Garcia'ymış. Yakasından anladım, Garcia'ymış.
Hey, Corporal.
Merhaba onbaşı.
How'd that plan work out for you?
<laughs> Plan nasıldı?
Fuck you, Mason.
<laughs> Haklı bu arada.
I thought you'd be glad to see me.
Haklı. Niye sevinsin lan öldürse yere?
What happened to all that no one left behind talk?
E sen kendini terk ettin.
Oh, you fucking asshole.
<laughs> Puşta bakayım, kendisi terk edip gidiyor.
Where are them boys anyway?
Çocuklar nerede? Yani bir...
They're gone, Mason. Cutter, Shaw, they're all dead.
Cutter da mı öldü? Shaw zaten öldü. Cutter nasıl öldü?
We'll be joining
Ondan haberimiz yok.
Ah, come on now.
Yok öyle kolay kolay ya. Evet hadi ama.
Think these yokels can hold soldiers?
Bizim gibi asker tutabileceğimi düşünüyorsun. Haklı. Vallahi ilk defa haklı bir şey söyledi.
Here's your
Savaş uğruna ne oldu? Evet, sen onbaşısın ya.
shirt.
Oh.
Ha? Kolumuzdaki... Aha. Aha boşuna mı kolunda tuttu adam?
So,
Helal olsun lan sana. İşe yaradı yarası. Evet, bir mahsur yoksa.
I say we bust the fuck out of this cultish shithole.
Evet, bence defolup gidelim. Ondan sonra ne oluyor? Başka bir şey? Burada bitmesin. Bitmesin burada. Burada bitmesin abi bizim... Ya abi nasıl biter ya? Öyle tak diye bitti aniden ya. Bunun devamı hangisi şimdi? Ben nereden bileceğim? Bunun devamı, bunun hikayenin devamı hangisi? Kıyamet tamamlandı. Eyvallah. Bunun devamı hangisi şimdi abi? Biri bana bunu şey yapabilir mi? Descent değil. Descent değil abi. Çünkü burada bizim James var.
Çağrıya cevap veriyoruz vesaire. Divide zaten değil. Bunlar zaten değil abi. Şimdi biz hangi hikaye oynayacağız? Düşün dur şimdi. Neyse arkadaşlar, hikaye bu şekildeydi. Yani biraz lag diye bitti ama en azından Garcia'nın hayatta olduğunu, maalesef Garcia'nın yanındaki son asker olan Cutter'ın da öldüğünü öğrendik. Biz bir ara bir karargah gibi, karargah değil de asker topluluğundaydık. Biz önderlik ediyorduk falan. Yetki sizde falan demişti adam. Bayağı da karizmatik bir adamdı hatta. Abi bundan sonra ne oldu? Garcia'yı falan rehin almışlar falan. Eyvallah da hani bunlar nerede? Bu boşlukların devamı nerede? Bu hikayenin devamı nerede şimdi? Neyse arkadaşlar, yorumlar kısmından yazarsınız hani hangi hikayeyi oynamamı istediğinizde. Ve hatta bana kronolojik bir sıralama yazarsanız da işte ilk olarak mesela Divided var. Ondan sonra senin oynadığın gibi Reckoning var. Ondan sonra işte Descent var. Entity var, bilmem ne. Ama bunların hikayesi birbirinden bağımsız belli ki. Yani üzüldüm o yüzden, o açıdan üzüldüm. Ama dediğim gibi yazarsanız gerçekten çok güzel olur. Ghostbusters mesela fantastik bir hikaye belli zaten. Neyse dediğim gibi oynamamı istediğiniz sıradaki hikaye yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok sevinirim diyerekten. Bu bölümlük, bu yan hikayelik seri benden bu kadar. Sıradaki hikayelerde de görüşmek dileğiyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, videoya destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de zaten ne yapacağınızı çok iyi bir şekilde biliyorsunuz. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka serilerimizden ve çektiğimizden de haber alabilirsiniz. Bir sonraki videoya, başka bir hikayeye kadar fark etmez. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.